Şuraya mı oturayım?
Öyle diyeklerin yanından ağza var gibi aldı. Şimdi suların şeyi de fikri bunlar var. Hep onlar gibi. Vallahi mesela gidiyordu, bastırdı, yapardık. Sonunda da toplardık 500 kilo yapar. Adam onu da düğünü eşli
Bu ne her tarafta var bu yakın işte mahalle olan köyler.
Oraya koydu. 17 kişiye ortak. Alırım %52 abi
Ne yaptılar? Oraları satın aldılar. İçine bağ evi diktiler.
2 hafta önce Mehmet mühendisliği yaptı. Adam böyle parçaladı. Bana yaptıran bir adam 10 milyon, 12 milyon şey yaptı. Öyle ya. Satmıyor.
Kayısı var, kirazı var, vişnesi var, cevizi var. Şimdi alamıyorlar.
Alamaz. Sahiplenir daha oraya.
Ya adam oraya evini satmış, sütü. O kadar meyve ağacını da mı verirsin ya? Şu an kimse gidip oradan faydalanamıyor.
Ya.
Mersin şey köyünde 55 milyar dolar kayısı var, kirazı var, vişnesi var, cevizi var.
Yaklaşık 47 yıldan beri kitap işiyle uğraşıyorum. Daha doğrusu 45 yıl esnaflığım var. Kitapçılık yapıyorum. Halen yapıyorum. Bunun yanında 2 yılda devlet memurluğu yaptım. O da devlet kitaplarında yaptığım böyle bir tevafuk da var. Bu işte kitap okumayı severim. Ortaokuldan beri kitabı okurum. Kitap sevgim beni kitapçı olmaya kadar uzandırdı ve bu işi severek yapıyorum. Çünkü kitap okumak bir farklı bir dünyaya adım atıyorsun. Her kitabın içerisinde ayrı bir dünya var. Kelime dağarcığın yükseliyor, anlama kapasiten yükseliyor, konuşma diksiyonun daha düzgün hale geliyor, anlaman daha çabuklaşıyor. Bunların hepsi insana kazandırdığı, kitabın insana kazandırdığı faydalar. Ben gençlere de işte dilimiz döndüğü kadar kitap okumanın faydalarını anlatmaya çalışıyoruz. İnşallah faydalı olduğumuza da inanıyorum. Gelecek nesillere de bunlar iyi örnek olarak geleceğimizi bunlar tayin edecek ve bunların örnek alan çocuklar, onlar da kitap okuyarak daha güzel bir Türkiye yaranmasında, olmasında bize katkı sağlayacağına inanıyorum. Ben ortaokuldan beri okurum. İyi okurum. Allah'a şükür bundan da memnunum. Hiç şeyde bundan şikayetim yok. Çünkü bana çok şey kattığına inanıyorum. Ortaokulda, lisenin başlarında işte kitapçılardan çıkmazdım. Gaziantep'te zaten bizim kültürel kitap satan yer çok da fazla değildi. Orada gider yeni kitapları takip ederdim. Harçlığımdan keserek kitap alırdım. Bunlar da benim kitapçılığı tercih etmemde büyük bir kitapsever olmama sebebi bu oldu. Ve işte ömrümüzü de burada tamamladık. Yaklaşık 47 yıldan beri bu işle uğraşıyorum. Biraz gözüm çok iyi görmemesine rağmen yine de okumaya çalışıyorum. Evet.
Yaklaşık 2 senedir buraya geliyorum, mezunum. Eşref amcayı zaten bayağıdır tanıyorum. Kendisi çok fazla kitap okuyan, kitap okumayı seven, gençlere örnek olabilen biri. Aynı zamanda aşırı derecede motive edici bir insan. Bu ilerlemiş yaşına rağmen kendisi hala kitap okuyor ve bize örnek olmaya da devam ediyor. Sürekli olarak gençleri okumaya teşvik eden biri.
Kütüphaneye ders çalışmaya gelmiştim. Bugün Eşref amcayla tanıştım. Kendisi gerçekten motive edici bir insan. Bu yaşta kitaplara böyle bir ilgi göstermesi gerçekten ilgimizi çekti. Bizim de kitaplara olan uzaklaşma şeyimizi, bu sosyal medyanın falan bizi kitaplardan uzaklaştırması gerçekten kötü bir olay. Düşündürücü yani. Kendisi de bize örnek oluyor bu konuda. Teşekkür ediyoruz.